Ünlü futbolcu Arda Turan'ın eşi Aslan Doğan, Nişantaşı'nda düzenlenen bir davete katıldı. İki çocuk annesi Turan, fit fiziği ve güzelliğiyle göz kamaştırdı. Aslan Doğan bu yıl açtığı YouTube kanalıyla adından söz ettirmişti. Ee, Siz nasılsınız? E, i̇yiyim, nasıl çok teşekkürler. Tabii ki. İyi seneler şimdiden seneler. herkese. Ben onu da soracaktım. Güzel geçen bir yıldı. Ee, ailem sağlıklı, çocuklar sağlıklı. En önemli şey o. Ee, ondan sonra biliyorsunuz ki bir YouTube ee, evet, işine ekliyoruz. Aynen. Teşekkür çok ederim. Evet, güzel bir yıl geçirdim. Çünkü hem e sağlık, huzur ve mutluluk olarak hem de üretme adına güzel bir yıl geçti benim için. Yaptığım projeler güzel geçiyor. Ee, onun dışında daha ne olsun her şey güzel. Doğan evinde çektiği YouTube videolarında aralarında Özgü Özpirinç'i, Berrak Tüzün Ataç ve Eda Ece gibi ünlü oyuncuları da konuk etmişti. İlerleyen bölümlerde konuk alacağınız özellikle birisi var mı? Şunu almak istiyorum dediğiniz birisi Valla onlar var mı? birazcık gizli kalsın diyorum. Çünkü ee, hani böyle olunca izleniyor. Ee, kendime samimi bulduğum, yakın hissettiğim, herkese evime konuk etmeye çalışıyorum. Sırayla bazen böyle çocukları dahil ediyorum, bazen konuklar alıyorum falan. Bakacağız şimdi ama şimdilik güzel gidiyor. Hiçbir ee, benzerlik yok arkadaşlar. Evet, Hiçbir hiç benzerlik. Sansasyonel bir isimle geldim. Eee. Ablemin o ee, sebebi. Doğan yılbaşına İstanbul'da kalacaklarını söyledi. İstanbul'dayız şu anda. zaten eşimin programına bağlı kalmak zorundayız. şimdilik İstanbul'dayız. Doğan, eşi Arda Turan'ın doğduğu semt olan Bayrampaşa'da da bir video çekmiş ve kendisini tanıyan vatandaş aramış ancak hayal kırıklığı yaşamıştı. Ya bak kızlar tanıdı beni galiba gel. <gülüyor> <gülüyor> Şu an Aslan'ı tanıyan <laughs> birini arıyorum. Kızlar tanıyor musunuz beni? <gülüyor> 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 Youtube izliyorsan beni nasıl görmedin? Bayrampaşa videosu vardı. <laughs> Sokaklarda gezdiniz. Beğendiniz mi? Ben beğendim ama e, orada tanınmadığınız herhalde. Burada çok tanınmanız. E olabilir, olabilir tabii ki. Zaten hani o benim sevdiğim bir kısımdı, onu editlemek istesem editlerdim zaten ben onu istedim. Hani tanıyor musunuz, tanımıyoruz falan onu istedim. O çok doğal, şeffaf, güzel, sempatik bir videoydu bence bana göre. E, onun böyle bir şeyi yok hani, tanımadım. Tabii ki her yerde de tanınmak zorunda değilim. Arda büyük bir ihtimalle her yerde tanınıyordur. Ben de onun eşi olarak hani bir yerlerde tanırım ama zaten o bile o, biz o şeyde çektik hani tanıyor musunuz tanımıyoruz demeleri için evet. yoksa istemesen dediğim gibi o iş bunları elider. İtın adını kullanarak bir şey yapıyoruz bu kadar. hani bu mu üstüne soruyorum tanınmadığım için. Yok yani Arda Bey'in adını kullanarak değil de e, Arda ile beraber çok güzel bir şeyler yapıyoruz. <laughs>